Evet Melisa, hoş geldin. Neye hazırlanıyoruz?
Hoş buldum hocam. Ben havayolu mülakatlarına hazırlanıyorum.
Tamam. İnşallah geçeceksin. Daha önce sözlüde kaldığını söyledin.
Evet, kaldım maalesef.
Pegasus'ta kaldın. Şimdi bakalım geçecek misin? Ben sana garanti ediyorum. Çünkü
İnanıyoruz hocam, başaracağız.
inanacağız. Peki, tamam. Klasik bir sorularını soruyorum. What did you do last weekend?
Okay. Firstly, I woke up at 9 o'clock. Afterwards, I went to Kadıköy to meet my friend. Later on, we stopped by at Starbucks to take a coffee. After that, we went to Acacia Mall for shopping. And then I visited my friend, friend of mine de olur.
A friend of mine.
A friend of mine. Finally, I went to the bed.
I went to bed.
I went to bed.
Well done. Sence olacak mı iş?
I hope.
Aa, ikinci saatin oldu özel derste.
<laughs> I hope.
Bence %100 Türk Hava Yolları'nın İngilizce mülakatından geçeceksin.
İnşallah hocam.
Daha önümüzde uzun bir zamanımız var.
Teşekkür ederim.
Ben garanti ediyorum.
Teşekkür ederim.